Bir YouTube kanalı açıyorsunuz ve tutkunu olduğunuz bazı konular hakkında özgün içerikler hazırlıyorsunuz. Sayfanıza havalı bir isim ve şahane bir görsel bulduktan sonra videoyu yüklemeye başlıyorsunuz. Fakat videonuz utanç verici bir şekilde sadece birkaç görüntüleme alıyor. YouTube, platformdaki herhangi birinin görmesi için içeriğinizi öne çıkarmıyor. Bunun sebebi ise videolardan çok izleyicilere odaklanıyor olmaları. YouTube başladığından beri günde 1 milyar saatlik video yüklenme oranına ulaştı. Bu da her dakika yüzlerce videonun yüklendiği anlamına geliyor. 2 milyardan fazla insanın YouTube'da bir şeyler seyrettiğini dikkate alırsanız, algoritmasının süper bir makine olmasını hiç şaşırtıcı bulmazsınız. Çünkü bu platform her izleyici için doğru videoyu bulmaya ve izleyiciyi ekrana bağlamaya odaklanıyor. Özgün içerik yaratırken algoritmanın videonuzu görüntüleme listesine almasındansa izleyicilerinizin kişisel mutluluğuna odaklanmanız daha iyi olur. Algoritma, izleyiciler bir videoyu seyrederken onların kişisel tercihleriyle, videonun başarısıyla ve videonun popüler ya da trend olup olmamasıyla ilgilenir. Kim olduğunuza dair bir fikir edindikten sonra da ilgileneceğinizi düşündüğü daha çok video yükler. Elbette bu bütün planlamanızın algoritma etrafında dönmesi gerektiği anlamına gelmiyor. Fakat önemli bir rol oynadığı için onu anlamanız iyi olur. Algoritma, YouTube ana sayfasını açıp seyretmek isteyebileceğiniz seçilmiş videoları gördüğünüz zaman sahne arkasında çalışmaya başlıyor. Veri topluyor, başlıkları, küçük görselleri, açıklamaları, beğenme beğenmeme oranlarını, <laughs> yaşasın çok kötü yorumları ve izlenme sürelerini kontrol ediyor. Videonuzun tamamı izlenirse algoritmanın tepkisi tamam bu bayağı iyi başkalarıyla da paylaşacağım oluyor. O yüzden en iyisi insanların tıklamak isteyecekleri güzel başlıkları araştırmaya başlayın. Tık tuzağı olabilecek belirli sözcüklerden uzak durun ve yaratıcı olmaya çalışın. Ayrıca tıklamaya değer dikkat çekici küçük görseller hazırlamayı asla aceleye getirmeyin. Bu küçük görseller günümüzün film afişleri gibidir. İlginizi çekmeyen sıkıcı bir posteri olan bir filmi izlemezdiniz, <laughs> öyle değil mi? Bunun belirlenmesiyle video benzer izleyicilerin görmesi için daha fazla ana sayfada görünür. YouTube, insanların belli konulara ve belirli bir kanalı olan ilgilerini yansıtan izleme geçmişlerini de mercek altına alır. Mesela bir insanın belirli bir sayfayı, örneğin yemek pişirmeyle ilgili videoları daha az izlemeye başlaması ve ilgisinin filmler hakkındaki videolara kayması üzerine doğal olarak ana sayfasında filmlerle ilgili daha fazla içerik gösterilir. Yemek pişirme hakkındaysa sadece birkaç tane video kalır. O yüzden şimdiye kadar yüklenmiş milyarlarca video arasında öne çıkmak için iyi bir içeriğe sahip olmak çok önemlidir. Bunun yanı sıra izlemeniz için size önerilen videolar da algoritmanın bir parçası. Ancak bunlar farklı bir şekilde işliyor. YouTube şu ana kadar sizi kısmen çözmüş durumda. Dolayısıyla algoritma size sıklıkla birlikte görüntülenen videoları, ilgili konuları ve izleyicinin geçmişte izlediği videoları da gösterebiliyor. Teknik açıdan iyi sonuçlar alan, beğeni ve katılım oranı yüksek olan videoları öneriyor. Buysa izleyicilerin görmesi için kanalınızdaki iyi sonuçlar alan başka videoları da göstereceği anlamına geliyor. İnsanların seyretmeye devam etmesini sağlamak için iyi bir yol da aynı başlık altında yer alan içerikler üreterek izleyicilerinize sıradaki videoyu izlemelerini söylemektir.
Bu videoların başarılı olmasıyla daha fazla organik izleyici çekmeniz mümkün olabilir. Bu arada sayfanızı başlatmadan önce bir sürü video hazırlamış olmanız da önemli. Böylece insanlara içinden seçip seyredebilecekleri uzun bir liste sunabilirsiniz. Bunu bir restorana gidip mekanın boş olduğunu görmek gibi düşünün. Zihnimiz bize burası kötü çünkü bomboş mesajını gönderir. İnsanlar da kanalınız için aynı mantığı yürütür. Devam bölümü ya da tanıtıcı bölümler çekerek tamamlayıcı videolar sunmak da izleyicilerinizi kanala bağlamaya yarayabilir. Fakat bunu zamanlıca yapmaya çalışın. Aksi halde insanların ilgisi başka bir yöne kayabilir. İnsanların videonun gerçek sonuna kadar izlemelerini ve kapanış ekranında çıkan önerilen videoları seyretmelerini sağlamak için hızlı sonlar hazırlamak da işe yarayabilir. Çalma listelerini, bağlantıları, kartları ve benzeri şeyleri de kullanabilirsiniz. Arama çubuğuna bir şeyler yazarak video aradığınız durumlarda ilk karşınıza çıkan şeyler illa da en çok izlenen videolar olmaz. Buradan elde edeceğiniz sonuçlar daha çok başlıklarla açıklamaların ne kadar iyi olduğuna ve çıkan videonun aramaya uygunluğuna göre değişir. İnsanlar en çok izlenme süresi ve katılımı olan videolara bakar. Videonuzun öne çıkmasını istiyorsanız videoyla alakalı bir başlık ve açıklama yazmalısınız. İnsanların neleri aradıklarını görmek için Google Trends'i kullanabilirsiniz. Tık tuzağı olacak herhangi bir şeyden uzak durmalısınız. Çünkü bu izleyicilerin sadece birkaç saniye sonra izlemeyi bırakmalarına, kötü yorumlar yapmalarına ve videonuzun bir sürü beğenmeme almasına neden olur. Algoritma bunu video iyi değil olarak okur ve videonuzu diğer kötü YouTube videolarının toz toplamaya devam ettiği karanlığa atar. Daha da derinlemesine inceleme yapabilmek için verileri daha iyi anlamanızı sağlayan analizlere bakmanız ve izleyicilerinizi tanıyarak izleme alışkanlıklarını öğrenmeniz çok faydalı olacaktır. Eğilimleri takip etmek ve videolarınızı düzenlemek için filtreler kullanmak da olumlu etkilere sebep olur. Gelişmiş ayarlar sayesinde izleyicilerinizin en çok hangi videolara katıldığını ve hangi video uzunluklarının içerikleriniz için en uygun olduğunu öğrenebilirsiniz. Videolarınızı yüklemek için günün en elverişli zamanını ve yeni izleyiciler ya da geri dönen hayranlar olup olmadığını da buradan görebilirsiniz. Tüm bunları dikkate alarak kanalınızın gelir elde etmesi için parasallaşmayı başlatabilirsiniz. Lakin bunları düşünmeye geçmeden önce içeriklerinizi gözden geçirmeli ve izleyicilerinizin kimler olduğunu anlamalısınız. Videolarınızın üstünden bir kez daha geçiyorsunuz ve onların en iyi haliyle vasat kaldığını fark ediyorsunuz. Kanalın ismi de aslında bayağı zayıfmış ve küçük görselinde de tık tuzağı havası var. Bu yüzden tekrar sıfırdan başlıyorsunuz ve iyileştirilmiş yeni videolar hazırlıyorsunuz. Bir süre sonra videolarınızdan bazıları daha fazla görüntüleme ve beğeni alıyor. Bu sayede ilk 10.000 abonenize ulaşıyorsunuz. Ancak zaman içinde sayfanızın eskidiğini fark ediyorsunuz. Yüklediğiniz son videolar öncekilere benziyor ve arka arkaya aynı esprileri yapıp duruyorsunuz. İşte işin zor kısmı asıl burada başlıyor. Kanalınızı aylarca ayakta tuttuktan sonra içeriklerinizin bir kısmını yenilemeniz gerektiğine karar veriyorsunuz.
Gelişmiş ayarlara bakıyorsunuz ve büyük olasılıkla sizi hiç terk etmeyecek bazı sadık hayranlarınız olduğunu görüyorsunuz. Fakat çoğu tıkladığı videodan hızla çıkıyor ve aboneliği bırakıyor. Böyle bir durumda sizinle benzer içerikler üreten başka YouTube yayıncılarıyla işbirliğine gitmek gibi yeni şeyler yapmaya başlayabilirsiniz. O YouTube yayıncısının sizden daha az ya da daha çok abonesi olması mühim değil. Burada asıl önemli olan şey akılda kalıcı ve eğlendirici benzersiz bir içerik yaratmak için güçlerinizi birleştirmeniz. Çünkü farklı bir izleyici havuzundan kanalınıza daha fazla izleyici çekebilirsiniz. İşbirliğinden sonra içeriğinizin neden sıkıcı hale geldiğini anlıyorsunuz. Kurguda, animasyonda, müzikte ve küçük görsellerde bazı değişiklikler yapıyorsunuz. Hatta şehrinizdeki bazı ünlü YouTube yayıncılarını da videolarınıza ekliyorsunuz. Bunlar sayesinde abone sayısının hızla arttığını ve daha popüler olduğunuzu görüyorsunuz. Artık diğer YouTube yayıncıları onlarla işbirliği yapmanızı istiyor. Bazı sponsorluk anlaşmaları bile yapıyorsunuz. Bir haftalık kısa bir tatil yapmaya karar veriyorsunuz ama sonra tatilinizi bir aya kadar uzatıyorsunuz. Bu sürenin ardından YouTube kanalınıza geri dönüyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz ki artık eskisinden daha az aboneniz var. İzleyicilerinizi tutmak için sürekli yükleme yapmalısınız. Gerçi bu hızlıca halledebileceğiniz bir şey. Artık 300 bin aboneye ulaştınız ve lüks bir hayat yaşıyorsunuz. Ancak iyi gidiyor olmanız tahtınızı sağlamlaştırdığınız anlamına gelmiyor. Hala içeriklerinizi sürekli olarak yenilemek ve güncel tutmak zorundasınız. Artık geniş bir izleyici kitleniz olduğu için arada sırada canlı yayında yapabilirsiniz. YouTube canlı yayınları hayranlarınızla kişisel bir bağ kurmanız için harika bir yoldur. Bunlara katılmaları için sayfanızdan çağrıda bulunabilirsiniz. En iyi tarafı ise bunu evde cep telefonuyla ya da internet kamerasıyla yapabilecek olmanız. Ayrıca göz önünde kalabilmek için hızlı ve kolay hazırlanan içeriklerden oluşan kısa videoları da değerlendirebilirsiniz. Bu noktadan sonra ilgilendiğiniz başka bir konu hakkında ikinci bir kanal açmaya başlayabilirsiniz. Üstelik bu sefer başarılı olur mu olmaz mı diye endişelenmenize de gerek yok. Bu kanal daha hareketsiz ama daha eğlendirici ya da bilgi verici olabilir. Birincil kanalınızla ilişkili olması da şart değil. Yani bambaşka bir kanal açabilirsiniz. YouTube ünlüsü olduğunuz zaman oralarda da viral olmak için diğer sosyal medya hesaplarınızı paylaşabilirsiniz. Birçok izleyici diğer sosyal platformlara da kayarak oralarda yayınladığınız çeşitli içerikleri seyredebilir. Belki Instagram sayfanızı biraz daha kişisel tutarak kişisel hayatınızı gösteren bir pencere açabilirsiniz. Çok sayıda aboneniz olunca özgün ticari ürünler yaratıp sayfalarınızda tanıtımlarını yapabilirsiniz. İnsanların gözüne sokmanıza gerek yok ama kanalınız bunun için iyi bir vitrin olabilir. Ürünlerinizi yaratırken başka şirketlerle işbirliği yapabilir ve yardım alabilirsiniz. Kim bilir, belki ortaya bayağı değerli bir şey çıkar ve onunla bir imparatorluk bile kurabilirsiniz. Uzun lafın kısası, buradaki en önemli şey izleyicinizi tanımanızdır. Fakat bu işten zevk almanız gerektiğini de unutmamalısınız.